Evet, selam arkadaşlar. Bugün 345 TYT AYT geometrinin son konusu olan çokgenler konusunu anlatacağız. Büyük kenar sayılı çokgenler var bunun içinde. Düzgün beşgen ve düzgün altıgen var bu konunun içinde. Başta arkadaşlar isterseniz bir çokgen tanımından başlayalım. Çokgen dediğimiz olay şu. En az 3 tane doğru parçasını uç uca birleştirdiğimiz zaman çokgen oluşturuyoruz. Mesela bu üç kenarlı bir çokgen. Tabi özel adı var mı? Var. Üçgen diyoruz. 4 tane doğru parçasını herhangi bir şekilde birleştirseniz, kapalı bir şekil oluştursanız bunun adı dörtgen olur. Bu da bir çokgen. Veya burada bir beşgen oluşturulmuş. İşte altıgen oluşturulabilir. Tabi bunlardan bir kısmı düzgün oluyor arkadaşlar. Bir kısmı düzgün olmayan şekil oluyor. Eğer düzgün olsa biz buna eşkenar üçgen diyeceğiz. Düzgün dört kenarlı çizerseniz biz bunun adına kare diyeceğiz. Beş kenarlı olursa düzgün beşgen olacak. Altı olursa düzgün altıgen adını almış olacak. Şimdi burada arkadaşlar iç açıların toplamı ile ilgili bir formülümüz var. Bunu n-2 çarpı 180 olarak bulacağız. N dediğimiz kenar sayısı. Mesela buraya bakın. Bu bir üçgen. İç açılar toplamı kaçtı? 180. Bu bir dörtgen arkadaşlar. Köşegenli çizersek ne olur? İki tane üçgen oluşmuş olur. İki tane üçgen. Bakın. İki tane üçgen. O zaman her üçgende 180 vardı. 2 çarpı 180'den iç açılar toplamını 360 buluruz. Burada bir tane vardı. Bir tane 180. Mesela 5 kenarlı da dikkat edelim. 1, 2 ve 3. Toplam 3 tane üçgen oluştu. O zaman 3 tane 180 kadar. Yani 540 derece olacak iç açılar toplamı. Tabi biz bunu bu şekilde de bulabiliriz. Ama genellemek istiyorsak bir yerine bakın 3 kenarlıydı. 2 eksiği çarpı 180. İşte bu 4 kenarlıydı. 2 yerine 4 eksi 2 çarpı 180 yazabiliriz. Bu 5 kenarlıydı. 5 eksi 2. O da 3 yapar. Çarpı 180 diyebiliriz. Genellediğiniz zaman n eksi 2 çarpı 180 iç açılar toplamını veriyor. Dış açılar toplam çok kolay arkadaşlar. Üçgendeki gibi 360 derece olarak hatırlayacağız. Şimdi güzel iki tane özelliğimiz var arkadaşlar. Birinci özellik şu. Eğer düzgün çokgense, yani bütün kenarları, bütün açılar birbirine eşitse, düzgün çokgenlerde ardışık iki kenarın köşegenini çizdiğinizde bu şekilde bunlar birbirinin aynısı olur. Buradan da çizsem Bu üçü de birbirinin aynısı olacak arkadaşlar. Bu 1 1 için geçerliydi. İsterseniz 2 2 yapın. Mesela 1, 2, 3 tane kenarı içine alacak şekilde alın. Bu kırmızı 1, 2, 3. Buradan çektiğim kırmızıyla aynı olur. Eşit sayıda kenar alıyorsanız çizdiğiniz köşegenler birbirinin aynısı olur. Bu bir. İkincisi arkadaşlar. Şimdi kenarlar birbirinin aynısı ya. Dolayısıyla burada bir ikizkenar oluştu mu? Oluştu. Burada da aynı durum söz konusu. Maviler de eşit. O zaman ne olacak? İki tane birbirinin aynısı ikizkenar oluşacak. Yani eş üçgenler oluşuyor burada. İkinci bir durum şu. Bakın buradaki CD doğru parçasıyla buradaki BE doğru parçası birbirine paralel olur arkadaşlar. Veya buradan çizdiğiniz AF doğru parçası paralel olur. Bunu şu şekilde düşünün. C'den bir kenar, D'den bir kenar öteye gidip birleştirdiğinizde oluşan kenarla köşegen birbirine paralel olur. Bu tarz sorularda genelde arkadaşlar şu kısmı uzatıp şöyle bir üçgen oluşturuyoruz. Yani şu üçgenle küçük üçgen hem benzerliğe uyuyor hem de buradaki açı buraya taşındığı için dış açılardan rahatlıkla sorunun çözümünü yapabiliyoruz. Tabii şu ikisinin toplamında 180 olduğunu unutmamak lazım. Bilginiz olsun. Birçok soruda bunu ve bunu kullanacağız. Evet, düzgün çokgenlere geldik. Düzgün çokgen aslında arkadaşlar bütün kenarları, bütün iç açılar kendi arasında, dış açıları kendi arasında eşit olan çokgenlerdir. Mesela üçgenlerde düzgün olarak ifade ettiğimiz ne var? Eşkenar üçgen var. Eşkenar üçgende bildiğiniz gibi bütün kenarlar birbirinin aynısı, bütün açılar birbirinin aynısı olur. 60 derece, 60 derece, 60 derece. Peki bunun bir dış açısını bulalım. 60 ise ne olur? 120. Veya buradan bulalım. 120. Buradan bulalım. 120. Peki bu beşgen olursa altıgen veya 7 sekizgen olursa nasıl bulacağım? Olay çok basit. Dış açılar toplamı 360 ya. Kaç kenarlı? 3 kenarlı. Hemen 3'e bölüyorum. 120 derece. Bu kimi veriyor? Dış açıyı veriyor. İç açısı da arkadaşlar bunun bütünleri ya 180'den çıkarıyorsun 60. O zaman bu da iç açı oluyor. Yani şu bilgi yeterli oluyor açı sorularını çözerken. Yani formül ezberlememize gerek yok aslında. Normalde iç açılar toplamı bu değil miydi? İç açılar toplamı.
Düzgün olduğu için kaç kenarlı? En kenarlı. N'e böldüğünüz zaman bir tanesini bulabilirsiniz. Ama onun yerine arkadaşlar biz şunu kullanalım. Daha pratik olur. Evet, en sık kullandığımız düzgün çokgenlerden birisi eşkenar üçgen arkadaşlar. Birisi kare, birisi düzgün beşgen. Özellikle şu açılara dikkat edin. Hani ezbere yapmakta fayda var. Normalde 360'ı 5'e böldüğüm zaman kaç olur? 72. Bu dış açısını verecek. 180'den çıkardığım zaman da 108. İç açısını verecek. Buradaki her açı 108. 108. Şimdi buradaki mavi çizgiyi gördüyseniz ikizkenar üçgen oluştu. Tepede 108 var, geriye 72 kaldı, 36 36. Arkadaşlar bu çok işimize yarayacak. Oradan da çizseniz 36, şuradan da çizseniz 36, şuradan da çizseniz 36 36 olacak. Bir de neyimiz var? Altıgenimiz var. Bu da çok sık kullanılıyor. 360'ı 6'ya böldüğüm zaman 60 derece neyini verecek? Bir dış açısını verecek. O zaman burası ne olacak? 120. Şimdi orası 120 ise çizsem bakın ikizkenar. Geriye kaç kaldı arkadaşlar? 60. O zaman 30 30. Zaten 30 30 120'nin özelliğini hatırlayın. A, A, A kök 3. Buradan kenar bazlı da gidebilirsiniz. Ya da buradan bir dikme indirirsiniz. Hani ikizkenar ya. İndirdiğiniz dikme her şeyi ikiye bölecek. Açıyı ikiye böler 60 60. Kenarı ikiye böler. Alanı ikiye böler. Bunu da kullanabiliriz. Altıgenle ilgili şöyle özel bir durum da var arkadaşlar. Ben bir tane altıgen çizeyim. Hatta şöyle üçgenlerden çizmeye çalışayım. Bizim altıgenimiz olsun. Buradan alalım. Alamadık. Aldık. Özellikle bu şekilde üçgenlerden çiziyorum ki 6 tane birbirinin aynısı olan eşkenar üçgen oluşuyor arkadaşlar burada. Bunlar birbirinin aynısı. Altıgen. Altıgenin özelliklerinden birisi şu. Buradaki açılar da birbirinin aynısı olduğundan 60, 60, 60, 60, 60 olacak. Buralar da 60, 60 olacak. Zaten 120 idi hatırlarsanız.
Bunun arkadaşlar şöyle bir özelliği var. Buradaki kenarla ortadan çizdiğimiz köşegen birbirine paralel oluyor. Bu bir. İkincisi, alan bazlı düşünürseniz bir tane eşkenar üçgenin alanını bulmanız yeterli. 6 ile çarparsanız tüm alanı bulursunuz. Diğer bir özellik şu. Onu da burada göstereyim. Bakın bu uzunluk, yani şu en uzun köşegen uzunluğu kenarın arkadaşlar iki katı oluyor. Burada ispatını verelim. Kenarlara A dersek, bakın eşkenar ya, burada A, burada A. Gördüğünüz gibi 2A uzunluğunu bulmuş olursunuz. İster buradan çizin, ister buradan çizin, fark etmiyor. Yeter ki 3'e 3 ayırsın. Ama bu bilgiler önemli bilgiler. Şimdi arkadaşlar örnek sorumuza baktığımızda şuradaki anahtar kelime bizi ilgilendiriyor. Düzgün çokgen dediği için işimiz kolay. Düzgün demeseydi uğraşıp dururduk arkadaşlar. Bulamazdık. Düzgün çokgenmiş ve şuradaki açı da 108'miş. Şimdi madem bu düzgün çokgen, o zaman her bir dış açısı eşit olacak. Nasıl buluyorum dış açısını? 360 bölü n'le buluyorum. Kenar sayısını biliyor muyum? Hayır. O zaman bu pek bir işime yaramayacak. Bu dursun. Ama bildiğim bir şey var. Dış açılar birbirinin aynısı. Burada bir üçgen oluştu mu? Oluştu. O zaman 2 alfa artı 108 eşittir 180. 2 alfa eşittir 72. Alfa burada ne oldu? 36. Demek ki bir dış açısı 36'ymış. Biz zaten dış açıyı buradan bulabiliyorduk. Demek ki bu 36. N'in buradan 10 olması gerektiğini görüyoruz. O halde soruya diyeceğiz ki 10 kenarlıdır. Evet, cevabı bu şekilde rahatlıkla buluyoruz. Evet, birinci sorumuzda arkadaşlar yine düzgün çokgen diyor. Önemli olan şu kelime, bizden kaç kenarlı olduğunu soruyor. Şimdi burası 90. Kenarlar birbirinin aynısı. Açılar da birbirinin aynısı değil mi arkadaşlar? O zaman bu açıyla bu açı birbirinin aynısı. İster alfa deyin, isterseniz burada 90 var. 45 45 deyin. Dış açısı 45. Nasıl bulunur? 360 bölü n ne bulunur? Kenar sayısı. Kaça bölsem 45? 8'e. Demek ki n eşittir 8 olacak. Cevabımız 8 kenarlıdır olacak. Evet, ikinci sorudayız. Arkadaşlar soruyu okurken hemen ipuçlarını iyi değerlendirelim. Düzgünmüş, 18genmiş. Hemen ilk yapmam gereken şu 360'ı 18'e bölüp bir dış açısını bulmak. Dış açı. Kaç olur? 20 olur. Hemen şuraya bir 20 yapıştırıyorum. Burada da bir dış açı var. 20 yapıştırıyor. Peki iç açısı ne olur? 20 dışsa 160 da iç olur. O zaman iç açısına da 160'ı yapıştırdık.
Bumerang kuralını biliyorsunuz. 20'nin alfanın ve 20'nin toplamı 160 olacak. O zaman 160 eşittir alfa artı 20 artı 20. 40 yapar, karşıya at. Alfa eşittir 120 olur sorumuzun cevabı. Evet, üçüncü sorumuzdayız. Yine anahtar kelimemiz burada düzgün ongenmiş arkadaşlar. Hemen ne yapacağız? 360'ı 10'a bölüp 36 olarak bir dış açısını bulacağız. Dış açısı 36'ymış. Burada kare de var. Hangisi kareymiş? Şuradaki. Kare ise biliyorsunuz köşeler 90. Burada köşegen var. Köşegenlerde 45 45. Hemen şu bildiklerimizi bir yazalım. Bir deneyimiz var arkadaşlar. Buradaki kenarla buradaki kenardan gelen paralellik var. Bakın C'den bir birim, D'den bir birim. Mesela A ile F ile birleştirsem paralel olacak. Yalnız yukarıdaki paralellik yeterli. Şimdi şunu da uzatıyorum. Niye uzattım? Yukarıda bulmuş olduğum dış açıyı kullanmak için. Burası 36'ymış. Bunlar paralelse madem burası 36 ise burası 36 olacak. Şimdi bunun tamamı 90 değil miydi köşe? Ne kaldı buraya? 54 kaldı. İç açılar toplamından x'i buluruz. 54 artı 45 artı x eşit 180. Kaç yapar burası? 99. Artı x eşittir 180. O zaman x eşittir. Kaç olur arkadaşlar? 180 eksi 99. O da 81 olur diyoruz. Cevabımız C şıkkı. Evet, dördüncü sorumuzdayız. Diyor ki düzgün çokgeninin ardışık kenarları üzerine birer kenarı arasındaki açı 48 derece olan bir kare ve bir eşkenar üçgen çizilebiliyor. Dikkat edin, kare ve eşkenar üçgen. Ve bu kenarlar birbirinin aynısı mı? Aynısı. O zaman bunlara da hemen aynı işaretten koyuyoruz. Burası eşkenar olduğundan 60'larımızı yapıştırıyoruz. Bu da kare olduğundan 90'ı yapıştırıyoruz. Peki bu üçünü toplasak, yani 90, 48 ve 60'ı toplasak arkadaşlar. Şuradaki açıyla beraber, buradaki açıyla beraber tam açı oluşturmaz mı? Yani 360 olmaz mı? Olur. O zaman toplayalım. Şu ikisi 150 yaptı. 150, 48 daha 198 eşittir 360. 200 sayarsak 162 olur burası o zaman. Alfayı bulduk. Bu bir ne oldu arkadaşlar? İç açı oldu. Peki dış açısı ne olur? 180'den çıkarırsak 18 olur. Bu da dış açı. Peki dış açıyı nasıl buluyorduk? 360'ı kenar sayısına bölüyorduk. Buradan zaten n eşittir 20 olur. Demek ki 20 kenarlıymış. Cevabımız E şıkkı.
Beşinci sorumuzda diyor ki şekilde bir kısmı gösterilen siyah düzgün 18gen. 18genmiş arkadaşlar. Hemen 360'ı 18'e bölüyorum. 20 dış açısı. 160 iç açısı. Şuralar 160. Devam edelim. Kırmızı düzgün 12gen. Kırmızı da 12 gelmiş. 360'ı 12'ye bölüyorum. 30. Dış açısı 150 de iç açısıymış. Ve bunların birer kenarı arasındaki açı da 20 dereceymiş. Şunlar. Arkadaşlar öncelikle şu siyah X ile şuraya kadarki mesafenin, bakın siyaha dikkat edin. Siyah çokgenin bir iç açısı olduğunu görüyoruz. İç açısı kaçtı? 160'tı. O zaman burası 160 eksi x olur. Tamamı 160 olacak ya. Peki kırmızıya gelelim. Kırmızıyı da kırmızı renkle gösterelim. Kırmızının şuradan şuraya kadarki kısmı ne olmak zorunda? 150 olmak zorunda. Yani 160 eksi x ile 20'yi toplasam 150 çıkacak. 180 olur burası. 150 olması için x eşittir 30. Bu şekilde x'i bulabiliriz. Cevabımız A şıkkı. Ya da tersten düşünebilirsiniz. İkinci bir yol olarak gidelim. Şurayı siliyorum. Elimizde ne var bizim? Kırmızının bir iç açısı 150 olacak. O zaman şöyle şurası 150 olmalı. 20 varsa arkadaşlar o zaman buraya ne kalacak? 130 kalacak. 130. Peki burası ne oldu? Bakın şu kısım siyahın bir iç açısı oldu. X ile 130 siyahın iç açısına eşit olacak. 160'a. Buradan da yine x'i 30 derece olarak bulmuş oluruz. Evet, 6. sorumuzda düzgün 15gen diyor arkadaşlar. 15. Hemen ne yapacağım? 360'ı 15'e böleceğim. Kaç olur bu? 30 olsaydı 12, demek ki 24 oluyor. Ya da sadeleştirin. 5'e bölün. Ne olur? 72 olur. 5'e bölün 3 olur. Sadeleştirirsek 24. Bu neyi veriyor? Dış açıyı veriyor. 180'den çıkarırsak 156, bu da iç açısını verecek. Peki hangisiymiş bu? A, B, C, D, E, F. Dikkat edelim harflere. A, B, C, D, E, F. Şu dışarıdakinin iç açısı 156'ymış. Başka bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Peki bizim bildiğimiz bir şey daha var. Bu iki kenar birbirinin aynısı. Niye? B, C, C, D ardışık, D, E, F ardışık. Ardışık kenarları birleştirdiğinizde eşit doğru parçalar oluşuyordu. O zaman arkadaşlar şuradaki açıyla şuradaki açı birbirinin aynısı.
Oradaki açıyla buradaki açı da eşit. Hatta şey yapalım. Buna x diyelim, buna da x diyelim. Burayı uzatsam dış açı olur mu? Olur. Bu ikisinin toplamı dış açıyı veriyor. 2x. Bakın şöyle yapalım. Şunu da uzatsam burası da bir dış açı olur. 2x. Şunu da uzatsam bu da ikisinin toplamından 2x olur. Peki dış açımız kaçtı? 24. 24 2x'e eşitse x eşittir 12 olur. O zaman şurası 12'ymiş. Orası 12 ise burası da 12. Peki 12 alfa ve 12 bu az öncekinin iç açısını vermeyecek mi? Alfa artı 24 156 ise alfa buradan 132 olur diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. Evet, 7. sorumuzda düzgün dokuzgenden bahsediyor. Hemen ne yapacağız? 360'ı 9'a böleceğiz. 40 derece dış. 140 derece iç açısı olur diyeceğiz. Başka ne var elimizde? Eşkenar üçgen varmış. O zaman burası, burası, burası eşitmiş. Açılarda 60'ar derece. Şuraya yazamıyorum. Bir de kare varmış. O zaman kareye de 90'larımızı yapıştırdık. Buradaki püf nokta şu arkadaşlar. Buraya ben çift çizgi koyduysam bunlara da çift çizgi koyacağım. Çünkü aynı kenar üzerinde. Buradaki ikizkenarlığı görmeniz lazım. Hangi ikizkenarlığı? Bakın burayla buranın oluşturduğu. Şu ikizkenarlığı görmemiz lazım. Kırmızı üçgen ikizkenar oldu. Peki. Burası 90. İç açısı kaçtı? 140. 140'tan 90'ı çıkarırsam kaç olur? 50. Demek ki şuraya bir 50 derece kalacak. 60 ile 50'yi toplasam 110. Yani ne oluştu? Şöyle bir ikizkenarımız oluştu. Şurası 110 derece. Burası x. İkizkenar olduğundan burası da x olur. Ne kaldı geriye? 70. 2x 70 ise x eşittir 35 diyoruz. Cevap D şıkkı. 8. sorumuz bir ÖSYM sorusu arkadaşlar. Telif hakkından dolayı çözemiyorum. Bilginiz olsun.